G N B Medya kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Malum başlıktan da anlayacağınız üzere yeni araba videosuyla sizlerle beraberim. Bildiğiniz üzere bir iki bin altı model Honda Civic aracımız vardı. Onun da şuradan videosunu izleyebilirsiniz. Hatta birçok videosunu izleyebilirsiniz. Arabayı çok güzel bir şekilde aldık, yaptık. Kendimizce gözümüze hitap edecek şekilde yaptık ve artık zamanı gelmişti. Honda'yı sattık. Satılma videosuna da buradan ulaşabilirsiniz. on dört günlük bir süreçte sattık arkadaşlar. Gerçekten temiz, pırıl pırıl bir otomobilimiz vardı. Ben zaten bildiğiniz üzere otomobillerde biraz titizimdir. Çok güzel bakarım arabalara. Bu otomobilde Allah nasip ederse inşallah güzel güzel videoları sizlerle beraber olacak. Otomobilin yüz on sekiz tane favorisi vardı arkadaşlar. Honda'nın çok fazla rağbet vardı ve araba Bursa'ya gitti. Buradan da izleyeceklerini biliyorum. Abime de böyle güzel güzel binmeler nasip olsun inşallah. Geldiler, baktırdılar, gösterdiler ve aynı zamanda şunu da söyleyeyim. Arabaya Basık Çocuk Works, bildiğiniz üzere Volkan Şimşek abim de ekspertiz yapıldı ve ondan sonra gitti Bursa'ya. Buradan da Volkan abim de izliyor inşallah. Ona da selamlarımı göster göndereyim. Şimdi Honda satıldıktan sonra size demiştim inşallah yeni bir proje arabası, yeni bir arabayla sizlerle beraber olacaktık. Allah nasip etti ve Corolla aldık. Evin ikinci Corolla'sı oldu. İnşallah sizde hayalinizde ne varsa, istediğiniz otomobil neyse en kısa sürede nasip olması dileğiyle inşallah siz de çok çok daha iyilerini alırsanız, hay-, alırsınız. Hayalinizde hangi otomobil varsa en kısa sürede sizin de sahip olmanız dileğiyle diyeyim. Biz de iki bin on üç model bir Corolla aldık arkadaşlar. bir nokta otuz üç litrelik bir motoru var. doksan dokuz beygirlik, yüz yirmi yedi Newton metre tork üretebilen bir motor var burada. Evet, bir altı neden tercih etmedik? Fiyatları gerçekten fahiş bir şekilde artmış. Biz ne otomobil aldık aslına bakarsanız şehir içinde kullanmalık ve abimle benim görsel olarak güzelleştirebileceğimiz, böyle baktıkça insanın içi gidesi bir otomobil almak istedik ve bu nasip oldu. Bizim için güzel olan olayı neydi arkadaşlar? Bizim iki bin altı model bir Honda'mız vardı ve artık yüzden sonra araba gerçekten fazlaca bağırıyordu. Biz de dedik ki daha yeni nesil bir araba olsun, daha sorunsuz, daha kronikleri, tabii ki Honda'nın da kronikleri yok ancak Ancak yıl ne kadar eskidikçe arabanın ufak tefek bir yerlerinden ses geliyordu tabii ki. Biz de dedik ki ne kadar yıl artırabilirsek bizim için o kadar güzel, ne kadar kilometre düşürebilirsek bizim için o kadar güzel ve karlı bir iş olacağını düşündük. iki bin on üç model yüz bin kilometrede ilk sahibinden bir Corolla aldık arkadaşlar. Evet, gönülde aslında bir altı almak vardı ancak maalesef fiyatlar çok artmıştı. Biz de Honda'nın üzerine belli miktar para koyarak bunu almak nasip oldu ve gerçekten aklımızca, kendimizce uygun fiyat aldığımızı düşünüyoruz. İlk sahibinden aldık. Buradan da Ahmet abime teşekkürlerimi sunuyorum. İnşallah o da bu videoyu izleyecek ve çünkü fazlaca takip eden biriymiş kendisi bizi. Nasip oldu ve arkadaşlar bir haftalık bir süreçte arabayı aldık. Tabii arabayı almadan önce farklı süreçlerimiz de oldu. Farklı illere gittik, birkaç arabaya baktık ve gerçekten hayal kırıklığına uğradık. Çünkü insanların bu süreçte, yani bu süreçte dahi ne kadar sahtekar olabildiklerini gerçekten anlayamıyorsunuz. elli sekiz binde bir arabaya bakmaya gittik ve arabanın debriyaj pedalı kalmamış. E biz de tabii ki bir ekspertiz değiliz ancak yıllardır benim babam olsun arabaların üstünde büyüyen biriyiz ve gerçekten bu işin ticaretini yapmasak da arabalardan bir an, biraz anlıyoruz ve hayli hayli Toyota markasından iyice anladığımızı düşünüyoruz. Bu çünkü bizim bu kasa üçüncü Corolla'mız. iki bin on vardı bir altı, iki bin on bir vardı bir altı ve bu da iki bin on üç bir otuz üç oldu. Yani arabanın iç kozmeti olsun, gerek gidişi olsun, süspansiyonları girişi olsun, ön arka takımı olsun Fazlaca biliyoruz. Arabayı kullandık ettik. İçindeki yıpranan malzemeler olsun. Gerçekten kilometresinin arabası değildi ve oradan çıktık geldik. Artık bu nasipmiş ve daha da uyguna bulduk. İşte her şey nasip kısmet, nasip kısmet arkadaşlar. Bazen olmayan işe üzülüyorsunuz ama emin olun ondan sonra daha hayırlı bir iş sizin karşınıza çıkıyor. Bunu da söylemiş olayım. Şimdi bu videoyu neden çekiyorum? Yeni otomobil alma videosu. Arabayı size ufacık tanıtacağım. Daha sonra detaylı videosu gelecek ve aynı zamanda bu otomobilin arkadaşlar detaylı bir şekilde güzelleştirme videoları tek tek part part gelecek arkadaşlar. Şimdi yavaştan başlamak istiyorum. Otomobil X'a zaten bakın daha plakayı yeni bastırdık. Arabayı dün aldık ve videoyu size hemen aktarmak istiyorum. Neden diyeceksiniz? dört günlük, üç günlük bir yılbaşı tatiline giriyoruz. Bir kapanmaya giriyoruz, karantinaya giriyoruz. Bundan dolayı sizi orada hani videosuz bırakmamak için bu videoyu da yayınlamak istedim. Çünkü şöyle de bir detay var. Pazartesi günü bu arabanın güzelleştirme çabalar, güzelleştirme videolarına başlayacağız. Sizlere de onları çekmek için hani onları göstermeden önce bu videoyu göstermek istiyordum. Şimdi arkadaşlar araba ilk sahibinden ve hiçbir şekilde, hatta eminim ki bir yıl iki yıl boyunca hiç yıkanmamış bir otomobil de olabilir. Gerek içi gerek dışıyla maalesef ki pek bakılmamış. Hani abimiz almış yıllarca hani A noktasından B noktasına götürmek için kullanmış kendisi. Biz bu otomobili güzelce temizleyeceğiz, yıkayacağız, edeceğiz. Pasta cilası olsun, gerek bakımları olsun hepsini yapacağız arkadaşlar. Bunların hepsi tek tek size gelecek ve hepsini size göstereceğim. Biraz otomobilimizi tanıyalım. iki bin on üç model bir otuz üç comfort paket. Zaten bir otuz üçler tek pakette geliyordu. Bu yıllarda iki bin on iki bin on üç yıllarında üretilen bu makyajlı kasa E yüz kırk kasa kodu olarak geçiyor arkadaşlar. Dediğim gibi doksan dokuz beygir. Evet, hepinizin aklında doksan dokuz beygir gider mi, bir otuz üç motor bu makineyi çeker mi diyeceksiniz. Bunlara dair de her türlü videoyu size getireceğim. Gerekli uzun yol vloglarımızı, gerekse otomobilin motor performansı olarak fazlaca video gelecek. Takipte kalın, gerçekten güzel videolar bu otomobille beraber gelecek. Ve Corolla kitleminde olduğunu düşünüyorum. Fazlaca Corolla sahip olduk, sattık. Kanalda da birçok Corolla videosu var. Eminim ki Corolla sever arkadaşlar da beğenecek arkadaşlar. Otomobilimiz sıfırdan beri bir jant takılmış. Bayide eklenmiş bu, hani ek olarak abimiz alırken bir jant koydurmuş arabaya. bir otuz üçler orijinal sisli olarak geliyor. Far yıkaması var. Aynaların kapanması var. Dijital kliması yok arkadaşlar. altı ileri bir şanzımanla beraber geliyor. Bu detayları söyleyeyim tabii ki hani detaylı inceleme videosu gelecek. Orada böyle fazlaca fazlaca bahsedeceğiz bir otuz üç motordan ve aynı zamanda bu otomobilin donanımından. Şimdi isterseniz biraz yüzeysel geçelim çünkü pazartesi günü çekeceğim video için size bir ön izlenim yaratmak istiyorum. Otomobilimizin ön arka tamponları çok kötü durumda arkadaşlar. Hep sürtülmüş, ufak tefek taş izleri var. Biz bunları boyatacağız. Şimdi zaten videoda hafiften göstereceğim. Ne kadar çıkıyor bilmiyorum ancak. Aynı zamanda kaporta durumu da arkadaşlar maalesef ki boyası hep hareler var boyasında. Yani arabanın simli gri boyasını net bir şekilde canlı görebiliyorsunuz. Göremiyorsunuz. Şu an kameraya eminim çok yansımıyor. Şu an hani rengi güzel durumda gözüküyor olabilir size ancak arabanın yakınına geldiğinizde ufak tefek kılcal çiziklerin çok fazla olduğunu görebilirsiniz. Ve ben Ahmet abiye de sordum. Dedim abi bu araba hiç pastacılığa, polisaj işlemi yapılmadı mı? Abi dedi hiç yapılmadı. Aldığımızdan beri dedi sadece aldık bindik dedi. Gerek yani üç dört haftada bir gidip dedi benzine yıkattım dedi ve bunun da bir dezavantajı var.
Bu cam çıtaların altında kuyu suyu olduğu için hafiften kalıntılar var. Onların hepsini polisaj işlemiyle gidereceğiz. Dediğim gibi ön arka tampon boyanacak. Bundan dolayı daha plakamızı bile takmadık. Plakamız orada duruyor. Araba yine abimin üzerine, bildiğiniz gibi abimle beraber biz bineceğiz ve M aldık, ona da uygun Mustafa abim. Ona da küçük bir jest yaptık. Ön arka tampon boyanacak. Bundan dolayı plakayı takmadık. Aynı şekilde arka tarafta da tamponumuz boyanacak ve araba detaylı bir şekilde polisaj işlemi görecek arkadaşlar. Ondan sonra o videoları zaten part part şeklinde izleyeceksiniz. Gerçekten boyasını çok güzel bir hale getireceğiz. Yan tarafına doğru biraz gelelim isterseniz. Jantlarımız var. E bildiğiniz üzere biz bu jantları kullanmayacağız. En kısa sürede kışlıkları taktıktan sonra, hele yani bu üç günlük karantinadan sonra kışlıkları takacağım. Ben bu videoyu yani pazartesi neden çekmiyorum? Bu haliyle de bir görün. Daha sonra hani güzelleştirdikten sonra da görmeniz için, detaylı farkı görmeniz için size bunu çekiyorum. Yan tarafına geldiğimizde daha sonradan takılma bir tane burada krom çıtamız var. Bu güzel duruyor ama yapışkanları biraz çıkmış. Bunu düzeltebiliriz ve aynı zamanda cam filmi yapılmış bayiden. Ama tabii ki yedi yıllık bir otomobilden bahsediyoruz. Cam filmine dair hiçbir şey kalmamış. Hepsi solmuş. Cam filmi videoları da gelecek aynı şekilde. Bir tane köpek balığı anten yapılmış ama güzel değil ve hafiften ağarmış bu. Boyası da iyi değil. Bunu da değiştireceğiz. Buralarda yağmurluk koyulmuş. E bunun da yapışkanları kalmış. Sonradan kalkmış. Büyük ihtimalle kırılmıştır. Bunları da yapacağız. Arka tarafa doğru artık biraz gelelim. Eminim ki arka tampon net bir şekilde gözüküyordur. Arkadaşlar çok fazla vuruğu, kırığı var tamponun. Kırık yok da hani vuruğu var. Siyah siyah parçaları çok belli oluyor. Ve fabrikasyonda park sensörlerimiz var. Genel anlamıyla araba böyle, plakalımızda yamuk taktık. <laughs> Alelade bir şey oldu çünkü daha bugün bastırdık. Dün yetişemedik arabayı noterden aldıktan sonra. Bayağı bir yamuk duruyor yani. Bunları da çıkarıp bizim usulümüz kenarlarını beyazlattıktan sonra arkadaşlar yapıştıracağız. Belki A P P'de yapacağız. Bakalım artık tek tek videolar gelecek. Genel anlamıyla araba böyleydi. İnşallah bu videoyu beğenmişsinizdir. Dediğim gibi, başta da söylediğim gibi sizin hayalinizde hangi otomobil varsa Allah size inşallah onları nasip etsin. Biz bunu istiyorduk ve çok şükür nasip oldu. Bu paraya bu arkadaşlar, yani bir otuz üç, yani şu piyasada çok büyük bir algı var. İşte bir otuz üç çekmez, bir otuz üç gitmez. Ben bunların hepsini size net bir şekilde göstereceğim. Tabii ki bir altı kadar ciğerli olmasa da gerçekten şehir içinde bir altı ve bir otuz üç mü pek anlamıyorsunuz. Ama yüz yirmi yüz otuzdan sonra e, malum ciğer meselesi, arabanın hani gücü yüz otuzdan sonra yüz seksene çıkmak bir altı gibi hızlanmıyor. Bunları söyleyeceğim ve büyük bir otomobilin hani algısı da şudur. Bu kasa genelde emekli amcalarımızın kullandığı, böyle dedelerimizin kullandığı kasa olarak gözüküyor. Bizim de bir amacımız buydu abimle. Bizim bu otomobilde iki tane farklı kasaya sahip olduk demiştik ya. Bizi görsel olarak gerçekten çok cezbediyordu bu otomobil. Biz de dedik ki şu makineyi alalım. Elimizden geldiği kadar güzelleştirelim. Piyasaya sunalım. Bakalım insanlar nasıl, beğenecek mi? Ya da bu kasası olan genç benim gibi kardeşlerim varsa onlara da bir yol göstermek amacıyla bir video çekmek istiyoruz. Jantları değiştireceğiz. Arabayı görsel olarak böyle çok güzel bir hale getireceğiz ve diyeceksiniz ki Corolla'dan genç arabası olur mu? Ve gerçekten olduğunu göreceksiniz. İnşallah takipte kalın. Videoları beğenmeyi, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Part part Corolla'nın videolarıyla görüşmek üzere.